AKINSOFT e-Ticaret K D V ve etiket ayarları. K D V ve etiket ayarlarınızı e-ticaret paneliniz üzerinden yapmak istiyorsanız, e-ticaret panelinizde bulunan Ayarlar, K D V ve etiket ayarları alanından faydalanabilirsiniz. İlgili alanı açtığınızda karşınıza gelecek olan K D V ayarlarını, K D V gösterim ayarlarını, fiyat etiket ayarlarını ve genel ayarları bu alandan yapabilirsiniz. K D V ayarlarında K D V'lerinizi belirleyebilirsiniz. Örnek gösterecek olursak, K D V dahil olarak seçilmiş olan ürün fiyatlarınızı site üzerinde kontrol ettiğimizde bu şekilde bir gösterim olacaktır. K D V hariç olarak seçtiğimizde ise yine benzer bir görüntü olacaktır. Daha sonrasında K D V gösterim ayarları alanında göstereceğiniz K D V'li veya K D V'siz olan fiyatlarınızın nasıl gözükmesini istiyorsanız ona göre bir belirleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Örnek verecek olursak K D V hariç olan bir fiyatta üye tipine göre K D V hariç olarak seçtiğimizde site üzerinde artı K D V şeklinde bir yazdırma işlemi olacaktır. Bu şekilde bir gösterim sağlayabilirsiniz. Fiyat etiket ayarları ise e-ticaret panelinizde bulunan ürünlerinizin fiyat etiketlerinin güncellenebildiği alandır. Örnek ile açıklayacak olursak, panel fiyat bir etiketi alanındaki fiyat bir verisini büyük harflerle fiyat verisiyle güncelleyip kaydettiğimizde ürün listesine geldikten sonra burada bir değişiklik olduğunu göreceksiniz. Genel ayarlar ise e-ticaret paneliniz için varsayılan K D V oranını belirleyebildiğiniz alandır. Bununla birlikte ürün detayında K D V oranını gösterme ve K D V etiketini gösterme işlemlerini yine buradan ayarlamanız gerekmektedir. Eğer K D V oranını göster seçeneğini işaretleyip kaydederseniz site üzerinde bu şekilde K D V oranınız gözükecektir. Eğer K D V etiketini göster seçeneğini işaretleyip kaydederseniz bu şekilde K D V dahil fiyat veya K D V hariç fiyat olarak gösterim sağlanacaktır.